Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Rio diye bir araba oynayacağız arkadaşlar. Hmm, Bizim de alışverişe gidiyoruz arkadaşlar. Orada iki yüz maşını alıyoruz arkadaşlar. Ben bu sefer tekim, arkadaşım oyun oynuyor. Ben ise o, e, dedim biraz video çekelim. Neçə zamandır çekmiyorum arkadaşlar. Bu ise üçüncü bölüm olacak arkadaşlar. Sizlerle birlikte like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biz gittik. Böyle bir şey aldık. Gidiyoruz şimdi. Deniz Kulesi'nin yanına. Polislere vurmamak çünkü onlar bizi yakalayacak. Çünkü bu maşın daha hızlı gidiyor. Ona göre de biz hızlı gitmeliyiz. Ona göre biz hızlı gitmeliyiz. Bak burada yakışıklı vurmamıştık. Polis abi bizi görecek. Evet, gazla gidelim. Evet arkadaşlar, biz gazla gittik. Sonra bu birim vurduk çünkü o bizi denizin yanına çattık, samolyotların yanına. Evet arkadaşlar, çattık deniz e, dönme dolabın yanına. Dönme dolaptan alışveriş yapacağız. Evet arkadaşlar, alışveriş yapacağız. Gezelim, oynayalım. Yani öyle gidelim. Evet arkadaşlar, geldik çattık doğma şehrimize. Evet arkadaşlar ya, şimdi burada biz bir şeyler alacağız. Ona göre de evet arkadaşlar, sizlerle birlikte like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.